Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Sinem.
Ne?
Bu giriş nasıl yapılabilir? Hiç benlik olduğunu düşünmüyorum herkese merhaba demenin.
Mesela yanlış bir şey yapıyorsun.
Merhaba. Böyle çok sakin bilmiyorum. Dinlemeyi çok sevdim kızlar. Az önce dinledim. Onlar da absürt gelmiyordu. Ben deyince böyle çok absürt geliyor öyle demek. Ne desem saçma geliyor.
Ben çıkayım.
Falan filan. Hep böyle tonlamadan da hislerin belli oluyor ya mesela nasıl bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben böyle çok sakin sakin anlatmak istiyorum.
Herkese merhaba. Hmm, falan. Aynen, bu tonda daha sonra.
Merhaba arkadaşlar.
Çok düz hödük gibi söylüyorsun. Hayır, duygusuz ve devamı yokmuş gibi.
Ne bileyim ben böyle hoşuma gidiyor.
Hani şey birisini gösterip
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda hem ufak bir e, kitap alışverişim var. dört tane kitaplık. on kitaplardan bahsedeceğim. Hem de Mayıs ayında okuduğum altı tane kitaptan bahsedeceğim. Bir tane kitaba geçen ay başladım. Onu da bildireyim. Şimdi önce kitapları göstereyim hemencik. Ben bunları dayanamayıp açtım. Yurttan geldim evime. Okulum bitti. Evime sipariş vermiştim. O yüzden çok acele, çok böyle merak ediyordum. O yüzden açtım hemen. Bir de Amazon'da güzel indirim var bu aralar. Ee, şöyle Ölüyü Kıpırdatan Şey kitabını aldım. Bu kitaba hemen başladım. Ee, Haziran ayında okuduklarımdan bahsettiğimde bu kitaptan bahsedeceğim. Şu kadarım kaldı. Çok güzel gidiyor gerçekten diyeyim. Geçeyim bunu. Sonra benim çok sevdiğim bir çocuk serisi olan şuradaki kitaplar. Bu da onun e, birkaç sonraki kitabı. Tam olarak devam kitabı değil de böyle on ikinci kitabı falan sanırım. Dedektif Kuru Kafa Gece Yarısı kitabını aldım. Çok seviyorum bu seriyi. Kesinlikle öneririm yani bayağı. Percy Jackson falandan çok bahsediyorlar ya mesela. Ben onu hiç okumadım henüz. Benim için Percy Jackson neyse onlar için, benim için de bu kitaplar öyle diyeyim. Küçükken tanışmadım ama yine de bilmiyorum ya. Çok hoşuma gidiyorlar. Ee, buradan da yine Dedektif Kuru Kafa'nın Kızılca Kıyamet isimli yine bir devam kitabını aldım. Kitapları biraz ciltli ciltsiz topladım. Mesela bu kitap ciltsizdi çünkü yok. Yani ciltlileri yok. Bu da garip. Öyle almış bulundum. Çok da sorun etmiyorum yani. Görüntü de çok da kötü durmuyor. Bir de son kitapta bu Lilith. Ben de şey okudum. Geçen yılın sonuyla bu yılın başında Akhilleus'un şarkısıyla Ben Kirke'yi okudum. Böyle mitoloji dersim de var benim. Mitolojiyi de öğrendikçe böyle hepten bir ilgim coşuyor. Kitapları anlayabildiğim için böyle çok okuyasım geliyor mitolojik kitaplar. O yüzden öyle okuyorum. Bunu da öyle olduğunu görünce almak istedim. Şimdi okuduğum kitaplara geçeyim. İlk şu okuduğum, ay boyunca okuduğum kitaptan bahsedeyim. Orhan Pamuk'un Veba Geceleri. Bu kitaba geçen yılın baş, geçen ayın başında başladım. Ben bu kitapları aya bölüyorum. Ama işte ben Ankara'ya falan gittim ay ortasında. Kitabı yanımda götürmedim P D F'i var diye. Sonra kitabın yarısını okuyup bırakmış oldum. Orada devam etmedim P D F'ten. Sonra Mayıs ayında tekrar başlayıp bitirdim kitabı. Çok uzun bir süreye böldüğüm için kitap bayağı kötü oldu. Yani böyle bıkmaya başladım sonlara doğru. Kitap ne kadar güzel olursa olsun. Ama seviyorum ben Orhan Pamuk okumayı ya. Masumiyet Müzesi'ni de bayağı sevmiştim. Kalın olsa bile özellikle bu kitap yani bilmiyorum bir ada atmosferi falan çok güzeldi.
İşte tarihe bir bakış açısı sunuyor. Tarih okuyan bir insan değilim. Pek anlayan bir insan da değilim. Yani sıkılıyorum. Ama bu tarihi kurgu hoşuma gitti ya. Bilmiyorum. Osmanlı'nın bin dokuz yüz bir yıllarında geçiyor. bin dokuz yüzlü yıllarda işte tam böyle Abdülhamit Han zamanında mı ne geçiyor sanırsam. İşte böyle Minger Adası var. Ben Minger Adası'nın gerçek olmadığına inanamıyorum mesela. Kitabı ilk başladığımda geçen yıldı mesela. Bir yüz kırk beş sayfa okuyup bırakmıştım. Bu yıl ikinci elime alışımdı bu kitabı. İlk defa, ilk seferine bırakma sebebim de kitabın kötü olmasından değildi yani. Bir şekilde okuyamamıştım galiba. Kalın olmasından dolayı olabilir. Ama çok beğendim ya. Bilmiyorum. Karakterlerin hepsinin bir kendine özgünlüğü var. İşte Osmanlı Hanedanı'ndan bir kızın kraliçe olması. Bu bir ilk. Bilmiyorum ya. Minger Adası'nın olmadığına gerçekten inanamıyorum yani. O yüzden ben gerçekten Orhan Pamuk'un roman yazmasını, yani romanlarını okumayı seviyorum diyebilirim. Ve geçeyim. Bana göre gayet güzel bir dili var. Bilmiyorum. Seviyorum yani. Sonra Ayşe Sokağı'ndan bahsedeyim. Ben bu kitapları daha önce okumuştum. Şimdi kitaplığımda yoklar diye böyle alayım ikinciye okuyayım dedim. Okudum, sevdim yine. Öykülerden oluşuyor. Zaten şu kadar ince bir kitap ama içinde bir sürü de öykü var. Bakayım kaç tane var. Bir sürü değil de beş tane öykü var. Benim en sevdiğim, ilk okuduğumdan beri hatırlıyorum yani o öyküyü. Hatta geçenlerde öykü yine aklıma geldi. Dedim ki ben bunu nerede okudum? Sanki Stefan Zweig'ın bir kitabında okumuştum ama hangi kitabı? Stefan Zweig'ın öykü kitabı mı var diye düşünüyordum. Sonra geçenlerde bu kitabı açıp bir baktım. Aha dedim bu öykülerden oluşan kitabıymış. Dedim okuyayım bari elime almışken. Leporelle benim en sevdiğim öykü. Yine en sevdiğim öykü hala daha. O beni çok etkiliyor çünkü. Güzel öyküler var yani. Bilmiyorum, o öykü beni çok etkilediği için okunmaya değer bir kitap benim için ince olmasına karşın. Sonra Death Note serisinden onuncu kitabı bitirdim. Ee, polisiye bir seri ve bence güzel, kaliteli bir polisiye çizgi romanı, manga serisi. Öyle güzel gidiyor. Sadece ben yine bunu da çok uzun zamana yaydım. Geçen yılın Temmuz aylarında başlamış olmam lazım. Birazcık kopmalar, unutmalar oluyor ama ona rağmen bu kitap, her kitabı keyifli okuyabiliyorsunuz mesela. Öyle. Sonra bahsettiğim o Dedektif Kuru Kafa serisinin dokuzuncu kitabını okudum. Şu an dokuzuncu kitaptayım hala da. onuncu kitabı henüz elimde değil işte. Böyle saçma sapan biraz karışık aldım kitapları. Onu da aldığımda hemen ona da başlayacağım. Çok güzel giden bir seri. Hani ama öyle böyle değil, müthiş. Son kitapları böyle kalınlaşıyor, oradan da belli oluyor. Ama zaten bu kitapları çok daha güzel. Ben mesela ilk beş kitabını öyle böyle okudum ince falan diye almıştım falan. Hem de beğeniyordum ama kitaplar kalınlaşınca ay dedim ne oluyor bu kitaplar kalınlaşıyor, nasıl okuyacağım? Sonra bir baktım ben okuyorum. Daha da güzel bitiyor kitaplar. Hani kalın olduğu için öykü çok daha uzun, çok daha dolu dolu, çok daha ciddi şeyler oluyor. Ve öykü, öykü diyorum. Öykü falan değil aslında. Kitabın sonu çok çok iyi bitiyor kitapların sonu.
Sonra ilk defa bir böyle Mine Söğüt'ten kitap aldım. Deli Kadın Hikayeleri diye bir öykü kitabı bu da. Yani öyküler güzeldi. Beni çok etkilemedi ya. Resimleri falan iyiydi ama yüksek ihtimal tekrar alıp okuyacağım ben bu yazardan başka kitaplarda. Aslında güzeldi. Biraz şeyden dolayı hani ilgim var mı yok mu anlayamıyorum bu konuya. Türk Edebiyatı'ndan öykülere. Ama işte böyle bilmek için, çağdaş edebiyatımıza biraz giriş yapmak için öyle çok gördüğüm için bu kitabı tercih etmiştim. Sahaftan almıştım. Aslında ikinci el sayılmaz, biraz sıfır ebatında bir kitap. Bir de yüz liraya aldım. Çok uygun almadım. Ama güzeldi. Son kitabım da Bin Muhteşem Güneş. Müthiş bir kitaptı ya. Ben bu kitabı da ikinciyi okudum. Yine kütüphanemde yoktu, alayım dedim. Almışken de yanımdayken okuyayım dedim. Ben bu kitabı ilk okuduğumda küçüktüm. Biri bana sormuştu fikrimi, demiştim ki çok da güzel değil. Ama öyle düşünmüyorum. Zaten o zaman da kitabı bitirdiğimde çok beğenmiştim. Hani dedim ben niye öyle dedim falan diye düşünmüştüm. Şimdi ikinciyi okuduğumda yine çok bayıldım. Ya Meryem, ya spoiler verecektim sanırım. Bence spoiler olur. Bilmiyorum ya. Meryem'in bir şekilde mutlu olamaması bana çok koyuyor. Her seferinde. Öyle yani. O da çok güzel bir kitap. Geçenlerde onun hakkında çok da güzel olmayan, pek de okumayın falan diyen bir yorum gördüm. Afganistan tarihine çok iyi ışık tutuyor demişlerdi yine buna rağmen ama bence gayet edebi açıdan da derinliğe sahip bir kitap. Belki de çok bilmiyorum, çok kitap mı okumadım bilmiyorum, anlamıyor muyum bilmiyorum ama bana edebi açıdan da gayet derin bir kitap olarak geliyor. Öyle diyebilirim. Bu ay okuduğum altı kitap buydu. İyi gidiyor benim açımdan. Benim açımdan yeterli ve dolu dolu bir kitap. Yeni aldıklarım da böyleydi. Onları da göstereyim. Düşecekler. <clears throat> Haziran ayında okuduklarımı bahsetmek için sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü okulum bitti, evdeyim. Gerçi işe girip çalışabilirim ama yine de bol bol kitaba vakit ayırabileceğimi düşünüyorum. <sighs> Kitapla kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.